Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Aralığın 8'ine geldik ve sıfır otomobillerin kampanyalarını sizinle paylaşalım arkadaşlar. Buradaki paylaştığımız markalarda gördüğünüz gibi sıfır kampanyaları mevcut. Bu olmayanların dışında yok arkadaşlar. Dilerseniz Citroen'le başlayalım. Bakalım ne gibi bir durum var. Zaten biliyorsunuz zam yapan firmalardan biriydi Citroen Aralık ayında. Evet, C3 Aircross modelinde 80.000 TL 12 ay 0 faiz, 120.000 TL 12 ay 0.99. C4'te de aynı şekilde arkadaşlar kampanya mevcut. C5 Aircross'ta 120.000 TL'ye 12 ay 0 faiz, 240.000 TL 12 ay 0.99 faiz fırsatını görüyoruz. Dacia'larda arkadaşlar biliyorsunuz yeni logo ile birlikte yeni modeller geldi ve lansmana özel yeni Jogger arkadaşlar 545.000 TL'den başlayan fiyatlarla piyasaya çıktığını görüyoruz. Ben yorum yapmak gerekirse arkadaşlar bence eski Lodi vardı. Farını ve stopunu değiştirmişler. Satışa sunmuşlar. Aynı yükselterek diyelim. Neyse, karar tabii ki kullanıcıların. Yeni Dacia Jogger'da arkadaşlar 100.000 TL'ye 12 ay 0.99 faiz fırsatında olduğunu hatırlatalım bu ay için. Ege'de arkadaşlar tabi bulabilene hak getire, bulabilen gerçekten şanslıdır. 36 ay 1.99 faiz fırsatı var Egea modellerinde ve yarısını şimdi kalanını bir sene sonra ödeme fırsatı mevcut. Panda'da ise 418.900 TL'den başlayan fiyat olduğunu görüyoruz ve yine Panda'da 36 ay 1.99 faiz fırsatı var. Evet, Ford cephesine baktığımız zaman arkadaşlar görselde de gördüğünüz gibi Kuga, Puma ve EcoSport'ta 250.000 TL'ye 12 ay 1.59 faiz fırsatı mevcut. Şüphesiz ki matrah güncellemesinden sonra düzenleme ile birlikte en popüler olan markalardan biri Hyundai oldu. Ion'da şimdi al, Temmuz 2023'te öde ama bir yıldır Ion görebilen var mı? Biraz aşikar. i20 arkadaşlar 6200 TL indirim, 50.000 TL 12 ay 0.99, zaten indirim yok ve araba yok. Aynı şekilde Kona'da 5000 TL indirim, 12 ay 0.99. Kona Elektrik'te de şimdi al 2023'te öde. Elantra'da arkadaşlar 120.000 TL 12 ay 0.99 faiz fırsatı var. Bayon'da da şimdi al 2023'te öde fırsatı mevcut. Tabi 2023'e kadar bulabilirsiniz bayilerde. Biraz mübalağa yapalım. Kia'ya baktığımız zaman yeni Kia'da arkadaşlar Stonic, Rio, Picanto, Ceed, Ceed Hatchback ve X-Ceed'de 200.000 TL 12 ay 1.49 faiz fırsatı var. Ve en fazla değişik kapsamlı kampanyanın olduğu marka Nissan. Nissan Qashqai'de arkadaşlar 220.000 TL takas desteği, 240.000 TL için 24 ay 1.29 faiz seçeneği Ve sıfır faiz alternatifleri var arkadaşlar. Gerçekten 3-4 seçenek mevcut, zaten durdurup bakabilirsiniz. Juke'da da arkadaşlar 10.000 takas desteği, 90.000 TL 24 ay 1.29. Onun dışında şimdi al 3 ay sonra ödemeye başla, 40.000 TL 12 ay 0 faiz. Yani gerçekten çok komplike bir seçenekler mevcut ve indirim de var. Mikra'da da arkadaşlar yine 10.000 TL takas desteği, 100.000 TL 24 ay 1.69 ve gördüğünüz gibi yine fırsatlar mevcut. Ve şu antiparantez şunu belirteyim. Arkadaşlar Qashqai'nin manuelin liste fiyatı 926.000 liradan 874.000 liraya civarında hemen hemen bir 50.000 liralık indirim fırsat olduğunu buradan hatırlatalım. Diğer bir marka Opel'e baktığımız zaman arkadaşlar yine Opel'de de 150.000 TL 15 ay 0.99, 120.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyası mevcut. Güzel bir kampanya. Corsa'da aynı şekilde 150.000 TL 15 ay 0.99, 120.000 TL 12 ay 0 faiz. Crossland'da da arkadaşlar 150.000 TL 15 ay 0.99, 120.000 TL 12 ay 0 faiz. Bence gayet güzel bir kampanya. Aynı şekilde Mokka'da da aynı seçeneğin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Grandland'da 250.000 TL 12 ay 0.99, 170.000 TL 12 ay 0 faiz seçeneği mevcut. Insignia'da da aynı şekilde 150.000 TL'ye 15 ay 0.99, 120.000 TL 12 ay 0 faiz fırsatı mevcut. Peugeot'a bakalım arkadaşlar. Peugeot 208'de gerçek kişiler için 100.000 TL'ye 12 ay 0 faiz kampanyasının olduğunu görüyoruz. Yeni 308'de arkadaşlar 120.000 TL'ye 12 ay 0 faiz, gerçekten faiz kampanyaları oldukça güzel. Arkadaşlar 2008'de 100.000 TL 15 ay 0 faiz fırsatı mevcut. 3008'de 180.000 TL'ye 12 ay 0 faiz fırsatı. 5008'de 180.000 TL'ye 12 ay 0 faiz fırsatını görüyoruz. Renault cephesine baktığımız zaman arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim. Engelli muafiyetiyle sadece manuel Clio ve manuel Tayland alabildiğinizi hatırlatalım bu ay için. Tayland'da 100.000 TL'ye 12 ay 0.99, Clio'larda 376.000 TL'den başlayan fiyat ve 100.000 TL'ye 12 ay 0.99 faiz fırsatı olduğunu görüyoruz. Megane Sedan'da arkadaşlar 100.000 TL'ye 12 ay 0.99 faiz fırsatı mevcut. Ve arkadaşlar Aralık ayında tüm Renault modellerinde 100.000 TL'ye 12 ay 0.99 faiz fırsatı mevcut. Ve arkadaşlar SsangYong'da Aralık sonunda Grand Musso'da arkadaşlar 200.000 TL 24 ay 0.89 faiz fırsatının olduğunu görmekteyiz. Bir diğer marka olan Skoda ile devam edelim. Skoda Kodiaq 2000 modeller 2022'de arkadaşlar 150.000 TL 18 ay 0.99. Karoq'ta yine aynı şekilde 150.000 TL 18 ay 0.99 mevcut.
Scala'da da 100.000 TL 24 ay 0.99, Kamiq'te 150.000 TL 18 ay 0.99. Fabia'da da yine aynı şekilde arkadaşlar 1.99 faiz fırsatı var Süper B ile birlikte. Toyota'da ticarilerde 150.000 TL'ye 12 ay 0.99 faiz fırsatını görüyoruz. Arkadaşlar CHR'da 150.000 TL'ye 12 ay 0.99, yeni Yaris Cross'ta 150.000 TL'ye 12 ay 0.99 faiz fırsatı mevcut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son durum sıfır otomobillerde Aralık ayı için böyle. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.